Arkadaşlar hoş geldiniz. Selamun aleyküm. İnşallah iyisinizdir. Allah daha iyi etsin. Evet, bugünkü e, değişik e, bir takım konulardan bahsedelim. İşte televizyonlarda konuşulan veya YouTube'da konuşulan bir takım e, konulara değişik cevaben bir şeyler söylemeye çalışalım. E, bu bir önceki videoda e, Uğurcan Çakır'ın e, kırk milyon euro bandında olabileceğini, otuz beş kırk milyon euro bandında. Yani bazı insanlar şunu düşünebilir, ne uçuk rakam e, söyledim, nereden çıktı bu rakam e, diye düşünülebilir. Düşünür yani belki bizim insanımız. Yok, e, çok basit bir rakam yani. Neden basit bir rakam? Şimdi inceliyorsun, orada da birkaç kaleci örneği vermiştim yine. İşte şeyde var, e, Kepa'ydı, şuydu buydu, Alisson'du. Birkaç kaleci örneği verdim. Mesela yine e, hani Uğurcan kalitesinde e, biri için otuz beş kırk milyon euro bandı yani öyle çok yüksek bir rakam değil. Hiç de değil hem de. Roma yeni bir kaleci aldı. Mesela iki bin on dokuzda almıştı. E, bir İspanyol. yirmi üç buçuk milyon euro para verdi. Yani düşünebiliyor musunuz? Onun için nerede mesela Serie A? E, hatta transfer olasılığı şu anda Şubat, Şubat başı gibi mesela yüzde elli dokuz Roma'ya transfer olasılığı görünüyor şey. Memnun değil yani kalecisinden. Ee, Uğurcan Çakır'ın. Ee, Roma. Pau Gomez miydi ismi neydi? Her neyse. Onun için evet Pau Lopez pardon. Pau Lopez bin dokuz yüz doksan dört doğumlu. Ee, iki bin on dokuzda almış yirmi üç buçuk milyon euro. doksan altı doğumlu da şey e, Uğurcan Çakır. Ee, Zeki Zeki abi Zeki Uzundurukan e, şey diyor. E, e, Leipzig, Dortmund. Dortmund şeyi düşünüyormuş. E, Fiorentina'nın Fiorentina'nın kalecisi Dragowski. E, ama ben şunu da gördüm. Dortmund, yani düşünün bu kalecileri düşünüyor. Yani Dragowski'yi çok fazla bilmiyorum ama Leipzig'in e, kalecisinin, Macar kalecinin transfer olasılığı da var şeye, Dortmund'a. Yani karşılaştırdığım zaman zaten Leipzig'in bence bana göre en zayıf yeri kaleci. Zayıf yerlerinden biri kaleci. E, alıp satmayı düşünüyor herhalde ama bence yani Leipzig mesela veya Dortmund. Leipzig'in kalecisini alacağına sen alıp yetiştirip satan bir yersin Dortmund. Uğurcan'ı düşünebilirsin misal. Yani iyi bir scout sistemi orada oturmuş muhakkak tabii çalışıyorsa diyor, sormamız abesle iştigalli. Yani öyle bir şey demeyelim de. İnşallah Dortmund, ama Dortmund tabii ucuza alıp pahalı satmayı düşünen işte Dembele'ler, işte İlkay Gündoğanlar, yine Sancho'lar, şu bu bir sürü oyuncu sattı. Acaba en fazla para verdiği bonservis çok hatırlamıyorum. otuz milyon eurodan yukarı yok galiba. Onun için orada biraz sıkıntı ama ben İngiltere, İtalya, hani belki Almanya inşallah. Bugün A-Spor'da şey gördüm. E, anketi biraz değiştirmişler herhalde. Anket baktılar ki hep aynı şey çıkıyor. E, bunu ben video yapacaktım bir arada. Ya video hep yani Aykut İnce, yani sen anket yapıyorsun belli. Soru soruyor. Bu, bu sefer bir de ikiye indirmişler. İşte takımımızda, takımınızda hangi futbolcuyu görmek istersiniz? Pelkas, Bakasetas, Bakasetas yüzde altmışta önde gidiyor. Ya bu anketlere gerek yok. Bu anketin sonucu belli. Bugün burada artık e, niye oldu? Mesela Galatasaraylılar da mesela anketi güzel şey yaptı yani. Zekayı kullandı. Galatasaray Beşiktaşlar da belki de şey yaptı. Trabzon'a verdi yani. Trabzon'a verdi derken Bakasetas'a verdi diyelim. Ya sen anket yapıyorsun. Orada dört tane şık var. Ara transferde en yararlı oyuncu diyor. Onyekuru, Mesut Özil, e, Bakasetas, Cenk Tosun. Ya bu sonuç hep böyle var ya. Yani bakmadım ondan sonra. iki üç hafta hep Galatasaraylı bir oyuncu çıkıyor. Yani ya çıksın, ne yaparsan ya, ego tatmin ediyorsunuz da onun önemi yok. Ee, yani egomu tatmin ediyorsunuz. Yani günahınızı da almayalım. Yani gerek yok böyle şeylere ya. Gerek yok ya. Onyekuru topa vuramadığı şeydi ya Monaco'da. on bire giremedi ya. Düşünün yani Türkiye süper e, yalan kalitesiz liginin durumu yani. E, şey bir, bir gündem var. Bunu geçen görmüştüm de dün akşam yine tesadüfen YouTube'da karıştırırken Trabzonspor tarihinin en iyi on birini tartışıyorlar bir yerde. Yunus Emre Sel, e, Trabzonspor'da eskiden çalışmış Adem Yiğit falan, e, scout bölümünde, scout e, departmanında galiba. Futbolcu izleme departmanında. Hasan Tuncel var. Bilal Hancı, işte Yunus Emre Sel. Burada Hasan'a bir parantez açalım. Hasan yani e, Verdiğin on birle yani başkan yani, yani da, bu yeni nesil hemen de şey ya darılıyor veya şey yapıyor. Hemen onu bir pompaladılar böyle Hasan Tuncel, Hasan Tuncel çıktı piyasaya. Yani darılmayacağız. Başkan doğru diyor yani. Zaten ya bizim e, paramız çok kısıtlı. Oyuncu alacağız. Hemen birini pompalıyorsunuz. Şunun peşinde. Olmuyor yani. Bir şey de demedi sana. E, yani boynunu bükerek yani Hasan bak böyle oluyor dedi. Darıldınız mı böyle hemen? Çünkü ben takip ediyorum yerel medyada da hemen jöleli möleli saçlar işte. Yapmayın. Ben Sadi Hoca'nın, biz o ekolden geliyoruz. Sadi Hoca'nın bak size bir örnek anlatayım. Sadi Hoca Trabzon'da eskiden, bilmiyorum şu anda var mı? Şey vardı. E, bir karma işte bir on sekiz yaş grubu A genç o zaman, o zaman denir diyelim. İşte Yenerler vardı. İdman gücünden işte Tanerler sağ bek. Hakan işte İdman Hoca. Yani bu karma yapılır. Almanya'ya gelir. Bir turnuvaya gelir veya bir şamp bir şey olur orada. Bir şeye gelir yani hazırlık. Hak, bir Yavuz Selim de üst tribünden ona alas mı aldık e, demeyen oyuncusuna böyle hiç unutmam. Ya diyorum ya bu gözlem, yaşama, tecrübe e, bu başka bir şey yani. E, Trabzonspor'da önüne gelen zengin veya işte hava, civa, caka satacağım diye yönetici olmuş veya işte bir yerlerde çalışıyor. Bilgisine bilmiyorum yani. Bir, bir, görünen köyde kılavuz istemez işte. Trabzonspor, ben hiçbir yerde çalışmadığım halde e, konuyu bu, bu, yine bir parantez açıyorum, e, özür dilerim. Altı yerken Akhisar'dan Muharrem Usta dönemi, yedi yerken işte e, şeyden Antalya'dan şundan bundan. Dedim ya bu Durika Murika ne ya? Ya YouTube'da hiç iki bin on yedi miydi? iki bin on sekiz yılı mıydı? Ne? Defender. YouTube'da yazdım ya. İyi bir Defender şu bu. Şey çıktı bana. Ee, bir izledim sonra videodan. Saul Salcedo. doksan yedili Paraguaylı. O zaman da yirmi bir, yirmi yirmi bir Huracan'dan işte Huracan'da mı şu anda ne oynuyor? Ya bu böyle yani biz otuz beş yaşındaki adama gitmişiz. Hiç inceleme yok. iki bin on yedi iki bin on sekiz e, baktığım zaman Adem Usta yani sen de varsın şeyde ha. Ya o stoperler ne öyle ya? Hubocanlar bunlar yani siz ya yani hayret edilecek ya. Bu Trabzonspor'un bir, bir T L'si önemli ya. Yani düşün yani amatör bir biriyim. Gittim yazdım yani siz ya öyle ki kızdım ya en sonunda ya bu nasıl altı yiyor Akhisar'dan kendi evinde. Oradan yediye gel. Kasımpaşa'dan yine altı. Ya yazdım sadece Defender yazdım ya. Allah da yani çıkaracak mı? Saul Salcedo çıktı. Alın yine alın şey yapın ya. Dur. Ya ne olacak yani? Milan Stepano Paraguaylı. doksan yedi doğumlu. Hatırladığım kadar üç dört sene geçmiş ben.
Onun için orada diyeceğim, e, Sadi Hoca'nın hiç şunu dediğini, şu söylediği lafı hiç unutmuyorum. Hakan dedi git bakalım dedi, git git. Bakalım topçu olabilecek misin dedi. E, Sadi Hoca'na dedi alasmallık demeden Almanya'ya git. Yani bu bir öğreti, bu bir, bir, bir tecrübe, gözlem. Öyle darılmayın yani, yani hemen başkan yani sana bunu diyebilir. Yani ne olacak yani? Sıkıntı. Mesela yaptığınız on birlere bakıyorum. Adem işte Adem Yiğit. Şenol Turgay çok güzel. Başlangıç güzel. Sen Hasan Tunca Serkan koyun. Serkan kötü demiyorum ama Turgay varken Türkiye Ligi'nde yerli başka oyuncu bırak ya, Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta yok böyle bir adam. Fenerli dedi bana, yaptım öbür videoda söyledim ya ya. Mahmut Paşa'da İstanbul'da yani belki inanmıyorsunuz. Kemal abi de bir örnek veriyor. Kemal Belgin inanmıyorlar bize diyor. Ya neyin ya bu arkadaş, bu tecrübe, öngörü başka bir şey. Sen top oyna, şey yap. Sen tecrüben yani öngörü, senin yeteneğin veya sana ilham veren güçler, güçlerin yoksa sen ne olursan ol ya. Sen isterse Barcelona'da oyna yani. O, bu bir yetenek. Onun için e, Mahmut Paşa'da işte adam Fenerbahçeli abi orada esnaf şimdi. O, anlattım yani bir önceki videoda. Abdülkerim e, Durmaz'dan e, oynamış şeyde Ordu milli takımda resmini. Bana sordu ya Türkiye'nin gelmiş geçmiş. Hani ben diyeceksiniz ki ben Trabzonsporluyum dediğim zaman sen Trabzonsporlusun. Ya sen e, olur mu sen diyorsun. Bana göre zaten o da ben seyrettim onu çünkü. Bir golünü de at, at şey, inşallah anlatırım şeyde Diyarbakır'a bin dokuz yüz seksen altı deniz tarafındaki kaleye. O maçta da Diyarbakır'ı tuttum. Niye bak? Çok, çok komik bir şey. Yani siz o Trabzonsporları seyrettiniz mi ya? O dedi ki Türkiye'nin sordu bana Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi sağ beki kim? Ben de Turgay dedi. Bitti. Kemal Belgin onu diyeceğim. Geçen bu üç dört gün bir hafta içinde bir şeyde ya bak Fenerbahçeli o. Bu böyle adam lazım bize ya. Diyor ki Fener'in yaptığı şikeyi Beşiktaş'tan hani Galatasaray şampiyon olmasın diye. Yani biz hepsine yani bizim yakınlığımız uzaklığımız herkes aynı yani. Bizim on sekiz kulüpte veya şu anda geri kalan yirmi kulüpte hem dostumuz hem rakibimiz. Ve taraf tutmam. Benim için hepsi aynı yani. Kemal abi diyor ki bin dokuz yüz elli bir yılındaki ama bize inanmazlar diyor. Adam bak Fenerli olduğu halde diyor, itiraf ediyor. Zeki Zıra, Zeki Rıza Sporel de tribündeymiş. Bir kardeşi bir Sporel daha dedi. Hakeme işte maçı verecekler ya, Beşiktaş üç sıfır hükmen galip gelmiş. Galatasaray şampiyon olamamış. Ee, orada bile şike var. E, lisanslı ya lisanslı. Bizim de benim de lisansım vardı. Lisanslı iki oyuncu yanlışlık yapıyorlar. Maçı hükmen yenilmek için Galatasaray şampiyon olmasın diye.
Kemal abi ya, Kemal abi anlatıyor. Şey durduruyor onu. Cüneyt Şendi galiba. Aman abi şu bu falan. Ya diyor dur diyor, daha bitmedi diyor. Diyor e, Lefter diyor iş garanti olsun da diyor pen, olsun diye de penaltıyı deniz tarafındaki kaleye Dolmabahçe'de şey atmış. Avuta. Onun için ondan diyorum yani bir insanlar bir şey anlattığı zaman e, işte şey bu coşku sivri adamlar bizim memlekette sevilmez. Çünkü e, doğruyu söylüyor ya. Onlar çünkü ilah. E, mesela bu kadrolara bakıyorum. Bir defa şu olması lazım sevgili e, Trabzonsporlar, sevgili spor severler. Şenol, Turgay, Necati. Bu üçü Trabzonspor tarihinin en iyi on birinde işte başlamışlar. bin dokuz yüz seksen yediye kadar Şenol abiyle, Şenol Hocalan Turgay abi oynamış. bin dokuz yüz seksen altıda Necati'nin Özçağlayan Necati abi bırakıyor. Bu üçü bakıyor. Dost, mesela Adem Yiğit. Bu Penza'yı da almamışsın. Yani sen scout'taysan, futbolcu izleme komitesindeysen masaya yumruğunu vurup aldıracaksın. Neyse. E, çok da önemli değil yani. Ama yani öyle bir ismi geçmişse Dozer Cemil diyorsun. Dozer Cemil abi ondan daha böyle göz göze gelmişliğim var. Ticaret Lisesi'nin orada antrenmandan döndük. Ey gidi günler. Hollanda'dan gelen bir abi bir mavi beyaz şortum vardı. Göz göze gelmişizdir böyle bakmıştır ya bu çocuk soyunma odasına geçeceğiz oradan kale arkasından. Erdoğan mesela eskiden orada bizim P T T'nin tam o karşıya giderdin. Oraya gideceğiz. Cemil abi şey yani asıl mevkii bek yani sol bek. Sol bek. Liverpool'a attığı maçta da penaltı attığı maçta sol bek oynuyor benim bildiğim kadarıyla. O yanlış senin. Abdullah da güzel birleşmeniz. Hepinizde var ama Li Yang, Yunus Emre Sel. Güzel uşaksın. Seviyorum seni yani. Öyle de daha çok şey öğreneceksin. <laughs> Ee, güzel yani güzel konuşma, lisan güzel yani. Kimi insan da e, biz sizin gibi değiliz tabii. Ben matematikçiydim zaten. Ben edebiyatçı değilim. Ee, Apo güzel. Burada mesela ben e, orta sahada biraz itilaf yaşayabilirim. Mesela siz e, Şumkavuyak, o, o, gün, o gün Gökdeniz. Mesela Ali Kemal abi herkeste olması lazım. Ali Kemal abi yani Trabzonspor efsanesi. Yani mesela şu yedi kişi bana göre Şenol, Turgay, Necati, Ali Kemal, bir ileri geldiğin zaman bir ilk ileri kademeye atladığın zaman Abdullah Ercan, bana göre de Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi yerli sol beki. Abdullah Ercan, Hami, Al-, e, Hami kim kaldı günümüzde olan? Ha, o gün. O gün diyecektim. Bu üçü, üçü de kesinlikle ne etti? yedi. Fatih Tekke olabilir. Fatih Tekke, Şota. Fatih Tekke'nin de bir anımız var. Fatih Tekke'yi de ben e, bizim Trabzon P T T'de Ali Hoca, Ali Yıldızoğlu bir antrenmanda, o zaman biz tabii Hollanda'ya geleceğim ben seksen yedi. Tam da o Fatih yetmiş yedilidir. Geçen de demiştim. dokuz on yaşlarındaydı. Al bunları götür demişti şeyde, ticaret lisesinde orada çalıştırmıştık yani. Fatih Tekke'nin şöyle başka bir anı var. Bir defa götürmüştüm onu öyle. Yani bin dokuz yüz doksan beş yılında Kayseri, e, Trabzon'da, Avni Aker'de Trabzon Kayseri maçında izindeyim. Eskiden e, genç takım maçları oynanırdı maçlardan önce biliyorsunuz. beş iki yenmiştik o Kayseri maçını. Orada tribüne geldiler. Kapalıdayız. E, güya soruyor. Kendini soruyor. Mehmet İpek var. İşte o yaş grubu onlar. Mehmet İpek yetmiş altıdır, yetmiş yedi, Okan Özkeler, Metin Aktaşlar. O soruyor şimdi. Diyor ki abi diyor genç takımda yendiydi işte yendiydi galiba. Soruyor sekiz numara nasıl diyor Fatih Tekke bana güya. Ben de hiç çaktırmadan dedim çalışırsa çok büyük topçu olacak. Fatih Tekke on sekiz yaşında o zaman. Öyle bir anımız da var. Ee, on altı dakika oldu. Bayağı iyi, iyi geçiyor. Hemen geçiyor zaman. Dediğim gibi burada e, katılmadığım e, Stepanov her yere koymuşsunuz. Yok. Orada Libero'da Necati abinin e, önünde bence o gün olabilir. Orta sahayı e, değişebilir. O gün o, o günü koy ya. Joker adam ya. Kale, kale hariç her yerde oynasın sana. O gün Temizkanoğlu. Ona karşı da top oynadım. Yani ben B genç oyuncusu e, şey o gün Temizkanoğlu o zaman gurbetten işte gurbetçi diyordular. Almanya'dan geldi şu bu. Trabzon yarı finalinde e, o yaş grubunda kim vardı? Biz Trabzon P T T, İdman Ocağı, Erdoğdu e, ve Trabzonspor. Ben B genç oyuncusuydum. Bizim eksiğimiz mi? Bir şeyimiz vardı veya biraz belki iyiydik. Hoca aldı bizi, Faruk Hoca. Biz de bir sıfır öne geçtiydik yarı finalde. Sevindim. Ee, şeyde yedek kulübesinde o beton şeye vurduydum kafamı. <laughs> Ama ondan sonra üç bir mi ne yendiydiler bizi. Evet, Yattara var. Ee, ama dediğim gibi Kolman var. Yani burada katılmadığım bazı hususlar Şenol Turgay, Turgay bir defa hepinizde olacak. Bosingwa'dan önce. Ve Hami niye? Mesela Hami niye? Bazı oyuncular şampiyonluk yaşamamış olabilir. Ama Hami niye olacak? Adam iki yüz, iki yüzler kulübüne girmiş ya. Kaç gol atmış? Schalke'ye işte bir yıl bir macerası var. Hatta bir yılda bir Ankara Gücü'ne gidiyor. Trabzonspor'un en son döneminden sonra Hami Mandıralı, yani Trabzonspor tarihinin e, de olması lazım. Yani şampiyonluk yaşamasa bile. İşte bak o adamlara şampiyonluk göstermediler yani. Yazık, günah. Yani Onlar şampiyonluk yaşaması lazımdı yani. O kadro doksan beş doksan altıda yaşaması gerekiyordu. Şimdilik bu kadar diyelim. Ee, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı inşallah unutmayalım. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla. Hayırlı günler.